ESIT HEXALINE Checkweigher, üretim hattınızda yüzde yüz kontrol sağlamak için sektördeki yasal direktiflere uygun olarak tasarlanmıştır. Değişik ebattaki paketler için farklı modellere sahip esit Hexaline'ın bant hızı menü ekranından ayarlanabilmektedir. Hexaline'ın dakikadaki paket tartma hızı dört yüz elli adede çıkarken sıfır nokta bir grama kadar hassasiyete ulaşabilir. Belirlenen ağırlık aralığının dışındaki ürünler otomatik olarak üretim hattının dışına atılabilir. Basit kullanımlı dokunmatik ekranı sayesinde tartılan ürünlerin durumu gerçek zamanlı gelişmiş grafiklerle izlenebilir.